Allah, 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 Allah. Sürekli Allah demekle meşgul. Yani hem vücudu Allah diyor, hem dili Allah diyor, hem hali Allah diyor. Bir gün bir Eyüp'te karşılaştığım bir hadiseyi anlatayım. Bunu ben kendim yaşadım. Başkasından dinlemedim. Eyüp Sultan'a camide namaz kılacağız. Böyle birazcık da kalabalık birkaç kişiyiz. Camiye girdik. Namazı kılacağız. Yanıma bir tane mensup geldi. Namaza duracağız da adam durmadık. Böyle vurdu bana. Dedi ki sen Allah'ı tanıyor musun dedi. Bir baktım şöyle, dedim ki inşallah Rabbim gerçek manada tanıyanlardan olur. Aferin, öğrendin dedi sen şimdi. Peki dedi, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tanıyor musun? Dedim ki inşallah onu gerçek manada tanımayı Allah hepimize nasip etsin. Aferin, öğrendin inşallah dedi. Yine böyle dokundu bana. Sen dedi peygamberi sevenleri sever misin? Bak Allah'ı sevenleri demiyor. Peygamberi sevenleri sever misin? Dedim ki sevmeye gayret ediyorum. İnşallah sevebilirim. Aferin, yine öğrendim dedi. Her ama söylediğinde böyle dokunuyor. Aferin, öğrendim diyor. Allah Allah. Sonra namaza duracağız. Dedi ki bugün Kabe'de mi kılalım, Mekke'de mi kılalım, Medine'de mi kılalım dedi. Ben de Peygamber Efendimiz'i çok özlemiştim. Dedim ki Medine'de kılsak ne güzel olur. Hadi yine öğrendin dedi. Maşallah dedi. Hadi bugün Medine'de kılalım. Mescid-i Nebevi'de kılalım. Mescidin o feyzini, muhabbetini alalım dedi. Allah Allah. Medine-i Münevvere'de kılalım pardon. Neyse. Hoca Allah razı olsun, cemaatte kalabalık. Allahu Ekber dedi. Allah şahidimdir ki ben Medine'ye çok gitmek nasip oldu. Allah çok nasip etti. Sayısını ben de bilmiyorum. İnanın ki ben oradayken bu kadar orada olduğumu hissetmedim. Oradayken o namazın şuurunu bu kadar hissetmedim. Cenneti Baki'de de namaz kıldım. Peygamber Efendimizin Bab-ı Selam'dan içeriye kıldım. Hemen önünde namaz kılmak nasip oldu. Ama bu feyzi almadım. Yani Resulullah Efendimizin ravzasının hemen dibinde, yanında namaz kılmak nasip oldu. Cennet bahçesinde kılmak namaz nasip oldu ama bu feyzi almadım. Orada da feyiz aldım ama bu feyzi almadım. Neyse namaz bitti ama ben ağlıyorum tabii, kendimden geçmişim. Farkında değilim. Yine o meczup denen kardeşimiz, Allah ondan razı olsun. Ne yaptın sen hoca dedi ya. Dedim ne yaptın? Bu kadar da belli edilmez ki dedi. Dedim özür dilerim, kendimden geçmişim. Farkında değilim. Olmaz dedi kardeşim dedi ya. Biz sana sır verdik, sen sırrı aşikar ettin. O kadar üzüldüm ki. Hani mübareği incittim diye çok üzüldüm.
Yani çok gönlüm hüsran kapladı böyle. Birazcık böyle duygusallığını da vermiş oldu, o ağlamanı da vermiş oldu haliyle. Dedi ki ya ağlama ağlama dedi. İnşallah dedi ahirette de beraber olursun. Allah Allah. Şimdi güleyim mi ağlayayım mı öyle duygu karmaşası yaşıyorum ki ne diyeyim, bir hal değişti. Dedim ki o zaman korona morona yok. Gel dedim sana bir sarılayım. Dedi bendekini çalacaksın değil mi dedi. Allah razı olsun. Dedi ki bendekini çalacaksın değil mi dedi. Dedim estağfurullah. Biz hırsız değiliz, çalmayız. Yok dedi, sende hırsızlık alameti var dedi. Sen hal çalıyorsun. Hoş geldin. Sen hal çalıyorsun dedi. Sen hal hırsızısın dedi. Dedim Allah Allah. Hakikaten öyle bir halimiz var. Biz hal çalarız. Yani dervişlerin böyle bir hali vardır. Derviş hal derken insanda kötü bir şey çalmaz. Yani onun güzel bir huyu varsa, güzel bir ahlakı varsa, güzel, o yine onda kalır da sen ondan bir nevi transfer etmiş olursun. Kopyala yapıştır olmuş olur. Yani gönülden gönüle yollar vardır inceden ince. Ama bunu ancak hali bilir bunu inceyle. Yani bir elif ile bir mim ile bilir. Bazen bunu Kur'an'da bir ayet ile, bir hadisle, bir içtihatla bilir. Ama bu ipince yolu ancak gönül nakşini dokuyan bilir. Yani nakşisi, kadrisi, ruh, hal hiçbiri fark etmez. Gönüle dokunmuşsa manevi bir hal, o bilir o işi. O yüzden gönül halini bilmek lazım. Gönül demini, derdini bilmek lazım. Bilirsek o zaman başka. Nur insanın kalbine gelir. Kalpten vücuda yayılır. Niye bizler kalb ile zikrederiz? Mesela Kadri Rufai başka bir hayır ile zikretmez, diliyle zikreder ama aslı kalptir. Nakşi'yi kalb ile zikreder. Nakşi'nin sırrı kalptedir. Ama diğer derviş kardeşlerimizin, diğer cemaatteki kardeşlerimizin zikri diliyle olur ama kalbi haliyle söyler. O kalp demiyle söyler, kalp derdiyle söyler. O yüzden zikir kalb ile olur. Kalp Allah ile yakınlaşırsa başka bir hale bürünür, muhabbet demine düşer. O zaman Kur'an'ı kıraat etmek de demle olur. Yani muhabbetle olur. Namaz da muhabbetle olur. Zikir de muhabbetle olur. Sohbet de muhabbetle olur. O hale bürünürse. Bürünmezse ne olur? O zaman muhabbet olmaz. Hocam ben namaz kılmak istiyorum, kılamıyorum. Niye? Kalbi Allah ile meşgul olsa kılacak. Düşünsene, sevdiğini düşündüğün zaman, tefekkür ettiğin zaman ne yapıyorsun?
Onu gönlünde sürekli zikrediyorsun. Allah'tan daha çok seveceğimiz kim var ki? Allah'tan daha iyi tanıyacağımız kim olabilir ki? Allah'tan daha iyi bilebileceğimiz kim olabilir? Kimse olmaz. O yüzden Allah hepimize bunu nasip etsin. Değil mi? En güzeli bu. En mükemmeli bu. Biz Allah'a ne kadar yakınlaşırsak o kadar dünyadan uzaklaşırız. Ben size şunu demiyorum. Dünyayı terk edin. Terk-i diyar edin demiyorum. Resul Efendimiz dünyaya çalışmamız gerektiğini, dünya ile meşgul olmamız gerektiğini söylüyor. Bir kuşun benzetiyor. Bir kanadı dünya ise bir kanadı ahiret. Yani ne ahiret için dünyası ne dünya için ahiret. Terk etmeyeceğiz. Etmemeliyiz de. Edersek ne olur? Kaybederiz. Biz dünyaya kaybetmeye değil ki kazanmaya geldik. Allah dünyaya insanı getirmesindeki murad-ı ilahi o insanın kaybettiğini kazanması. Hocam nasıl olur? Çok güzel olur kazanırsa. Bu mümkün mü? İrade vermiş. Cüz-i irade vermiş. Cüz-i irade kazansın diye verilmiş. Şimdi düşünün. Sizin bir kardeşimiz var. İşte eskiden kölelik vardı. Köleydi. O kardeşimize dedin ki seni azat edeceğim kölelikten. İşte şu işi yaparsan azat olacaksın. Ne yapar o kardeşimiz kölelikten azat olmak için? Senin söylediğin harfiyen yapar değil mi? İşte Allah da bize yeryüzüne göndererek ey kullarım sizi cehennemden azat edeceğim. Cennetime lütfedeceğim, ikram edeceğim cennette. Size şunları vaat ediyorum dedi ve dünyaya gönderdi. Eğer biz Allah'ın sözünü tutarsak o zaman azat olacağız. Tutmazsak işte sıkıntı burada. Maalesef tutmamaya gayret ediyoruz biz. Sıkıntı burada. Problem burada. Tutmak için gayret etmiyoruz ama tutmamak için gayret ediyoruz. İnsanlar tebliğ edersin, bir cemaate, bir topluluğa girersin, işte kahveye girersin, sokakta birini görürsün, tebliğ edersin. İnanın ki biz güzel dil ile tebliğ etsek, sizin hidayet bulmaz dediğiniz o kardeşlerimiz hidayet bulur. Bir gün benim tebliğ eden kardeşlerimiz bir gün dediler ki hocam falan yerde işte dayak yedik biz ya. Bizi dövdüler hocam ya. Biz oraya Allah rızası için gittik, dayak yedik. Dedim ki siz Nuh Aleyhisselam bilmez misiniz? Nuh Aleyhisselam peygamber ama dayak yiyor, vazgeçiyor mu? Nuh Aleyhisselam'ın hayatını hiç okumadınız mı? Hadi gidelim beraber. Hocam yok biz gel, biz yine dayak yiyeceğiz. Ya gidelim. Yanlarında işlerinde bir tanesi az dayak yiyen kabul etti. İkimiz gittik. Biz bir saat oldu gelmiyoruz. 2 saat oldu yok. Merakından geldiler. Ama biz oturmuşuz öyle güzel bir sohbet ediyoruz ki. Biz öyle bir güzel sohbete oturmuşuz ki o kardeşlerimiz de geçen zamanın 2-3 saat olduğunu farkında değiliz.
Ne yanımdaki arkadaşım farkında, ne ben farkındayım. Hiçbirimiz değiliz. Ne de o bizimle oturanlar farkında. Dil, lisanı güzel ise o zaman ihsan olur, ikram olur, lütuf olur. Kimden? Allah'tan. Siz tebliğ ettiğinizde, sohbet ettiğinizde kendi adınıza ederseniz ondan bir fayda göremezsiniz. Kim adına edeceksiniz? Allah adına. <coughs> Allah adına söylediğiniz söz tesirli olur. Neden? Çünkü sahibimiz bir, Allah. Sahibine teslim olan kazanır. Bir gün Kabe'deyiz. Bir hacı amcanın cüzdanı kayboldu. Çalındı demek istemiyorum. Mekke'deyiz. Cüzdanı abdest alırken düşürmüş herhalde. Orada işte insanlar geliyorlar, hocam orada böyle hırsızlık oluyor, şöyle oluyor dedikleri zaman çok üzülüyorum. Neden biliyor musunuz? Orası Allah'ın evi. Allah'ın evinde hırsızlık olmaz. Olmamalı. Allah'ın evinde hırsızlık oluyorsa bir sıkıntı var arkadaşlar. Olmamalı. Çok üzülüyorum. Bu tür hadiseler dünyanın her yerinde oluyor, üzülüyorum. Hacı amca ellerini açmış Kabe'de. İşte 5000 riyal mi 4000 riyal mi parası var. Diyor ki ya Rabbim 2500'e razıyım. Yanında da bir tane abim var. Çok da böyle şakayı sever. Dedi ki hoca şu 2500'ü al dedi. 100'ü de dedi kenara koy. Sonra de ki 2600 versem razı mısın de. Şakayı seviyor ya. <laughs> Neyse onu dedim kırmayayım. Kabe'deyiz. Hacı amca dedim 2500'ü vereyim. Hani sen razıydın. Ama dedim şu 100'ü de versem hani olur. 2600 bal gibi olur dedi. <laughs> Hacı amca 2600 aldı ama Hacı amcanın bütün hüzünü gitti, derdi gitti, sıkıntısı gitti. Neyse. Dedim ki neden öyle söyledi? Yani yüzü neden öyle söylemeye ihtiyacı duydun? Dedi ki hocam dedi. O 2500'ü Allah'tan istedi. Biz dedi Allah Teala o kadar 2500 vermişken biz yüzünü vermeyelim mi dedi. Yani o zaman biz yüzsüzlük ederiz dedi. Çok hoşuma gitti. Hacı amca mutlu oldu tabii. Ama Allah'ın işi çok acayip. Sen azına kanaat ettin ya, bir tane oranın herhalde yerlisi, böyle iri yarı babayı siyah tenli bir abimiz geldi, ona bir zarf verdi. Zarfın içinde ne kadar vardı biliyor musun? 50 bin riyal vardı. 50 bin riyal. Adam çıldıracak. Hacı abi ne yapacaksın dedim. Dedi ki bunu tasadduk etmem gerekiyor dedi. 5 bin riyalini ayırdı. 2600'ü bana gel. Ben dedim alamam. Bu artık senin. O 45 bin riyali tasadduk etti biliyor musunuz?
Hani diyoruz ya işte adam bulursa alır cebine koyar. Yok. Eliyle verdi. Helal olan ona helal. Çünkü o verdi. Ama ne yaptı Hacı abi? Tasadduk etti. Ve hüngür hüngür ağlayarak Allah'ım sen nelere kadirsin dedi ya. Benim gibi acize ikram ediyorsun. Hem alıyorsun hem veriyorsun. Ben almandan da bir şey anlamadım, vermenden de bir şey anlamadım. Beni mi sınıyorsun dedi. Bak, samimi Müslüman. Belki çok ayet, çok hadis, çok kitap okumamıştır. Bizim eski amcalarımız, ninelerimiz, yani büyüklerimiz belki medresede dirsek çürütmemiştir. Ama ihlasları çok kuvvetlidir. Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. İhlasları çok kuvvetlidir, çok kıymetlidir, çok değerlidir. Onlar saçının bir teli gözükmesin diye öyle dikkat eder ki, mesela benim annem hala öyledir. 80 küsur yaşında. O saçının bir teli gözükecek diye ödü kopar. Ya anne niye öyle kendini? Yok yok oğlum der, yok. İşte öyle alışmış, öyle yetişmiş, öyle öğrenmiş. Müslüman Allah'a yakın insan demektir. Allah'a yakın nefsine uzak olur. Nefsine uzak olan Allah'a yakın olur. Biz bugün en büyük sıkıntımız ne? Biz bugün en büyük problemimiz nefsimize yakın, Allah'a uzağız. Nefis güzel gözük diyor, güzel gözüküyoruz. Güzel konuş, güzel konuş. Güzel giyin, güzel. İşte paran olsun, makamın olsun. Bizim Allah razı olsun Murat hocamız bazen gelir burada anlatır ya. İşte Murat hocam işte lisedeki arkadaşlarından biri yurt dışına gitmiş. Tabii adamın yabancı dili var falan. O da medresede okumuş. Ya demiş sen ne yaptın işte hangi üniversiteyi bitirdin, sen ne yaptın falan böyle konuşurken. Murat hocam da işte biz de böyle işte ilimle tahsil ettik, şöyle yaptık, Osmanlıca okuduk, işte Arapça okuduk, şunu yaptık falan. Ya demiş bırak ya, geçmişte kalmışsın sen. Bak biz Avrupa'yı gördük, şunu gördük, bunu gördük. <laughs> Ya Murat hocam çok tatlı bir insan, Allah ondan razı olsun. Bakın en önemlisi ne biliyor musunuz? Bindiğiniz arabanın markası çok önemli değildir. Oturduğunuz evin işte değeri, fiyatı çok önemli değildir. Sizin Allah'a yakınlık dereceniz çok önemlidir. Sizin üniversitede falan diplomayı almanız önemli değildir. İnsani diplomayı almadıysanız onun bir kıymeti yoktur, ehemmiyeti yoktur. Bir doktor, bir profesör olabilirsiniz. Ama insan olmadıktan sonra bir değeri, ehemmiyeti yoktur. Allah katında da yoktur, kul katında olmadığı gibi.
Ama sizin diplomanız vardır, dekansınızdır, üniversitede hocasınızdır veya bir yerde yöneticisinizdir. Ama Allah'ın size verdiği emanet olan her şeyin farkındasınızdır. Makamın, mevkinin, her şeyin farkındasınız. İşte bu çok önemli. Bu insani, ahlaki değer budur. O zaman ne olur? Siz kıymetli olursunuz. Kimin katında? Hem kul hem Allah katında. Peki bugün insanlar niye böyle değil? Hocam neden insanların yanına yaklaşılmıyor, kibirinden yaklaşılmıyor? Niye? Eğer bunun şuurunda olsak zaten bunları yapmayız. Demin sohbetten önce ne dedik? Biz eğer İslami bir dünyada yaşansa fakir kimse kalmaz. Türkiye'de hırsızlık olmaması lazım. Müslüman olan ülkede hırsızlık olmaz. Müslüman ahlaki değerleri olan yerde kötülük barınamaz. Medine-i Münevvere'de kötü insan barınamaz, biliyor musunuz? Medine şerefli bir şehirdir. Medine'de kötü ahlaklı insanları Medine atar dışarıya. Medine öyle bir şehirdir. Medine'nin, Mekke'nin hali bir başkadır. Medine'nin hali bambaşkadır. Medine'de kötü ahlaklı insan barınamaz. Kötü düşünen insan barınamaz. Kötü olan insan barınamaz. Medine öyle bir yerdir. Bir gün Medine'ye gittik. Bir hoca efendi işte Türkiye'den gitmiş, orada yaşamış. Konuşma üslubunda insanları kırıcı sözler söylüyor. Yanımdaki hoca olan arkadaşım, hocam bu doğru mu dedi bana. Ben de dedim ki yanlış ama ne yapayım? Medine eğer onun yanlış olduğunun farkındaysa onu mutlaka atar buradan dedim. Bir dahaki umreye gittiğimizde o hoca efendi oradan atılmış, Türkiye'ye gelmişti. Lisan dahi önemli. Lisan. Çok önemli mi? Çok önemli. Bazen Medine'de öyle enteresan şeyler olur ki, bazen bu dua ordusunun miğferleri oradadırlar. Mekke'de de Medine'de de. Bir kardeşimizin çocuğu olmuyor. İsmi Muhammed. Medine'de yaşıyor. Bir gün otelde odası, işte bize odaları gösteriyor falan. Dedi ki hocam dua eder misiniz dedi. Benim böyle bir sıkıntım var dedi. Dedim ki dua edenler hürmetine Rabbim duamızı kabul etsin dedim. Medine çünkü öyle bir şehir. Burada dua edenler var. Onların hürmetine duamızı Allah kabul etsin. Biz İstanbul'a geldik. Birkaç gün sonra haber almış. Biz 10 gün, 15 gün ya da 20 gün oradaydık. Hanımı hamileymiş. Niye? Niyet hayır, akıbet hayır. Orada öyle dua eden insanlar var ki fakiri sabirinden. Şimdi o bana bu emanet etti ya, ben de bir orada fakiri sahibine bir şey verirken o niyetle verdim. Çünkü dua etmek sadece sözüyle değildir, haliyle aynı zamanda.
Dua etmek çok kıymetlidir kardeşler. Ne olur birbirinize dua edin. Sizler her biriniz Allah ve Resulüne iman ettiniz. Kitabımız Kur'an'a iman ettiniz. Sizin duanız Allah katında makbul, kıymetli, değerli. Hocam ben dua ediyorum kabul olmuyor. Bilemezsin ne zaman olacak. Ama biz dua edeceğiz. Aleykümselam. Biz dua edeceğiz. Dua etmekle mükellefiz. Dua etmekle mecburuz. Yani size kötü söyleyene dahi dua edecek misiniz? Evet. Hakaret edene? Evet. Etmek zorundasınız. Bir kardeşim beni aradı. Hocam dedi işte bizim apartmanda biri var. İşte benim sarığımdan, cübbemden dolayı bana hep kötü söz söylüyor. Ne yapayım? Dedim ki dua et. Hocam dedi adam hakaret ediyor. Hakaret eden adama dua edilir mi dedi. En çok ona etmen lazım. Niye? Bak senin makamını yükseltiyor. Senin günahını alıyor. Lan ona hediye vermen lazım. Bırak sadece duayı. Sizin hakkınıza gıybet, dedikodu eden insan sizi cennete sokacak demektir. Garanti alıyor yani. Niye? Günahlarınızı alıyor, size bir şey bırakmıyor. Bugün ümmeti Muhammed'in en büyük sıkıntısıdır. Ya hocam benim hakkımda böyle söylüyorlar. Ne güzel diyorum. <laughs> Ya hocam nasıl güzel? Güzel, bundan daha güzel ne olabilir? Kötü söz söylemeleri, işte bir şey söylemeleri sizin için hayırdır. İnanın ki size önce muhalefet eden sonra muhabbet eder. Bu şöyledir. Bilmediğin, Peygamber ne diyor? Kişi bilmediğinin düşmanıdır diyor. Kişi bilmediğinin düşmanı. O yüzden Allah bize önce bilmeyi nasip etsin. Ondan sonra yaşamayı, sonra da yaşatmayı nasip etsin. En önemlisi o. Eğer yaşayabilirsek, yaşatabiliriz, yaşatabilirsek problem kalkar zaten. Sıkıntı yok. Allah var, gam yok. Evet, soracağınız soru varsa kapatabiliriz Yunus Emre. Yeter bu kadar. Mustafa Hocam yok. Bütün işi bana bıraktınız tabii.